Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 1 Nisan Pazartesi. Ben dünden bir video çekmiştim aslında da. Bir dakika. Şu geçsin. Benim telefon sağ olsun videoyu hiç etti. Sabah erkenden kalktım video yükleyeceğim diye. Bir de baktım ki video kare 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 gidiyor. Hiç ilerlemiyor yani. Mecburen çıktık. Canlı kanlı bir tane video çekeceğim size. Bir de akşam başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Yok, acayip bir şeydi ya. Daha doğrusu oradan kalktım, şimdi gidiyorum zaten. Henüz hostele gitmedim. Öncelikle dün seçimler vardı. Onları izledim gün boyu satış yaparken. İstanbul, Ankara, İzmir falan bunları çok tahmin ediyordum zaten. Manisa beni şaşırttı, biliyorsunuz ben Manisalıyım. <clears throat> Cengiz Ergün vardı orada, MHP. Ferdi Zeyrek kazandı. Hakkında hayırlı olsun herkesin. Bütün Türkiye'nin hakkında hayırlı olsun. Bu seçimde kazasız belasız bitti diye biliyoruz izlediğim kadarıyla yani. Birkaç yerde olaylar olmuş ama o kadar da kötü değil. Neyse, şimdi biraz yukarıya doğru çıkacağız. Başımdan geçenleri orada anlatayım ben size. Acayip acayip şeyler yaşadık. Gece gece. Evet abi, geçelim bir karşıya doğru. Geçen gün bu köprüye kadar gelmiştim de. Şimdi ilk defa geçiyorum karşıya. Bu taraf hep orman. Bakalım. Hep turistler de o taraftan geliyor. <clears throat> Sabah sabah nereye gittiniz lan siz? Nereden geliyorsunuz böyle? Neyse şöyle bir gidelim. Hem de size akşam başımdan geçenleri anlatayım biraz. Bu anlattıklarıma çoğunuz inanmayacak. Biliyorum. Ama ben yine de anlatayım.
Şimdi dün ben satış yapıyordum. O her zaman olan yerde. <clears throat> İki tane kız geldi buranın, yani Brezilyalı. Onlarla biraz çatpat sohbet etmeye falan çalıştık işte çeviriden biraz anlayarak falan. Bir saat kadar yanımda durdular. Onlara dövme de sattım zaten. Sonra gitti bunlar. Saat 8-9 gibi falan da herhalde gittiler. Saat 11 gibi yeniden geri geldiler. Yine başladık muhabbete, sohbete. Bu sefer ellerinde içkiler falan. Dediler bize gel. Yakın burada evimiz falan dediler işte. Tabii gitmedim dememi beklemeyin. Gittim. Evde muhabbetler, sohbetler çok güzel, süper hem de. Sonra saat 1 gibi dedim ben gideceğim. Artık. Yok dediler gitme. Baktım 10 dakika sonra iki tane daha kız geldi eve. Oldular 4 kız bir ben. Baktım olmuyor böyle. Bizim buradaki Türk arkadaşı aradım. Dedim gel. Gel dedim, burada ortam var. Yani yetişme imkanım yok onlara. Türk arkadaş da demez mi? Ben de ortamdayım, sen buraya gel. O da gelmedi. Kaldık öyle. Ben sürekli artık gideceğim demeye başladım. Çünkü saat çok geç oldu. Bunlar abi kilitlediler kapıyı önümden. Üstüme kilitlediler kapıyı. Dediler gitmeyeceksin. Burada dediler sabahlayacağız beraber.
Tem que ser rápido, hein, se for lá.
Anlıyorsunuzdur inşallah. Neyse bir yerden geçtim de kapatmıştım, orada çok ses vardı. Neyse abi bunlar kilitlediler kapıyı üstünden. İlla kalacaksın burada. Ya şurayı da göstereyim size. Burası yanlış bilmiyorsam Gecko Bar dedikleri yer. Çünkü buradaki herkes burayı tavsiye ediyor. Hiç daha gelememiştim. İlk defa şimdi geliyor. Burası cuma, cumartesi, pazar akşamları full eğlence, müzik. Yani dediklerine göre buralarda hep, şu alanda hep parti oluyormuş, dans. Burada içkini kendin getiriyormuşsun. Tabii içeriden bardan içtiğin ayrı. Oradan içmek istersen oradan içiyorsun. Fakir kesim benim gibi. Burada içkini kendin getirip burada dans, müzik sabahlıyormuşsun.
Haftaya kadar burada kalırsam, haftaya cuma, cumartesi, pazara kadar mutlaka geleceğim ama. Baya güzel bir yer. Böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Harbiden yeko varmış. Neyse, biz konumuza dönelim. Abi bu kızlar tutturdular gitmeyeceğim diye. Ben zaten yorgunum. Zaten takılmışım, gitmek istiyorum. Bunlar durmadan içiyorlar, çekiyorlar. Kafalar uçtu hepsinin. Resmen evde çok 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 çılgın bir ortam oldu yani. Neyse, bunlar beni sabaha kadar bırakmadılar abi. Burada biraz müzik var ama inşallah gelmiyordur oraya kadar. O yüzden biraz kapata kapata gidiyor. İşte abi sabaha kadar kaldım orada. Daha yeni çıktım. Daha hostele bile gitmedim. Çok acayip bir gece oldu yani. İnanmayanlar birazdan inanacaklar. Neden böyle olduğunu anlatayım size. Çekiyor mu la? Çekiyormuş. Gözlükten gözükmüyor. İşte durumlar böyle arkadaşlar. Anlattığım gibi. Güzel bir gece oldu. Çok iyiydi, süperdi. Demek isterdim. Ama öyle bir şey olmadı tabii ki. Bugün 1 Nisan, hepinize 1 Nisan şakası olsun bu. <laughs> Yalan yalan, hepsi yalan. Dün sabah 8.30'dan akşam 12'ye kadar full satıştaydım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Ortalama 17 saat kadar satışta kaldım. Güzel de satış oldu, Allah'a şükür, iyiydi. Ama <laughs> kurgu yapmak da zormuş ya. Ne söyleyeceğimi bilmiyorsun ki abi. Aynı şeyleri sıralayıp duruyorsun. Bu videoya böyle bir başlık atacağım bugün, bir deneyeceğim bakalım. Ne kadar etkileyecek. Eğer güzel bir izlenme alırsa var ya, yandınız bundan sonra benim başlıklarda. Şu videolarda en çok zorlandığım şey zaten başlık konusu. Ne atayım abi, benim gezdiğim yer aynı, çalıştığım yer. Ne atacağım yani? <laughs> Bakıyorum diğer YouTuber arkadaşlarım başlıklarına. Herkesi tabii ki bunun içine katmıyorum. Konuyla alakası olmayan başlıklarla yapmaya çalışıyorlar. Abi tuhaf geliyor ya. Ama bugün deneyeceğim bunu. Bakalım ne kadar etki edecek. Dediğim gibi bu size 1 Nisan şakası olsun.
Çünkü gerçekten dün ben video çektim. Ama telefon videoyu hiç etti. Sabah yüklemek için kalktım zaten. Abi video açılmıyor bile yani. Bir yere kadar açılıyor, bir yerden sonra kare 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 gidiyor. O yüzden sabahın 8'inde yeniden geri çıktım video çekmeye. Aklıma böyle bir şey geldi. Hakkınızı helal edin. Bu da bugüne güzel bir espri olsun, 1 Nisan'a yakışsın. Şimdi ben ormanlık bir yere geldim. Orayı size biraz çekeyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yere geldim. Baya güzel gözüküyor. Bu taraf deniz. Şöyle. Bir çıkalım bakalım yukarılarda ne var. İlk defa geliyorum buralara. <clears throat> Hem video çekmek için hem de sabah, bugün pazartesi zaten. Fazla bir iş olacağını düşünmüyorum bu saatte. Biraz şöyle dolaşayım. Herhalde bir saat sonra falan yine tezgahı açarım. Bugün buradaki son günüm. Yani bu kaldığım hostelde son günüm. Yarın farklı bir hostele geçiyorum. Havuzlu mavuzlu falan bir hostel. 30 real. Biraz da orada takılayım. Abi burada hosteller falan ucuz. Ama ev kiraları çok pahalı ya. Mesela Rio'da en ucuz hostel o zamanlar 45 realdi. Biliyorsunuz 370 ev bulmuştum. O civarlarda ev bulabiliyordum favelada falan. Burada hosteller 30 real, 25 real öyle değişiyor. Ama ev kiraları 1000 realden başlıyor. Çok acayip yani. Mesela Rio'da çift kişilik yatağı 200 real almıştım. Burada en ucuzu 500 real. Ama diğer market türü ürünler, işte mutfak ürünleri, kullanılan ürünler genelde hep aynı fiyatlar. Rio ile Sao Paulo ile aynı. Dışarıda mekanlarda yemek yersen onlar tabi çok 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 katlıyor abi. Katlıyor yani. 400 reale pizza yapan yerler var. 6 kişilik pizzayı 400 real çekiyor. Ama bütün restoranların önünde de acayip sıra var ya. Zaten bu Brezilya'nın bu yönüne hayranım yani. Bekliyorlar abi. Beklemeyi çok seviyorlar. Abi şunu görüyor musunuz ya? Ana. Ulan kamera güzel çek be. Nerede o? Ha, şurada ama gözükmüyor ki abi. Heh. Şunu biraz daha çekmeye çalışacağım.
Abi bu düz maymun değil. Bu ne diyorlar buna ya? Maymunun bir küçüğü. Çok güzel ama işte kamera kötü olunca anca bu kadar çekiyor. Ya.
Dá aquele costume chegar perto e meter mijo, hein?
Amigo, bu nome?
Hã?
Nome?
Mico.
Mico.
É.
Aa. Miko'ymuş bunun adı. Nasıl daha güzel çekebilirim ki bunu? Oradan çekemeyiz, oradan çekemeyiz. Ha, şurada. Yok abi ya, benim kamera ne yazık ki çekemiyor. Aha gitti. Ha, şu ağaca gitti. Ha, buradan biraz daha net oldu. <laughs> Vay be. <laughs> Bu da acayip bir şey oldu ha. <laughs> Abi diyorum ya, Brezilya'nın bir yerini görmedik daha ya. Sao Paulo, Rio'da böyle şeyler görme imkanım var mı? Tabii ki yok. Çünkü hep apartmanlar. Bakın daha ormanın girişinde böyle bir şeyle karşılaştık. Zaten ben şu Paraty'de birkaç ay, 2 ay falan kalmayı planlarsam, ya planlıyorum da işte olayları falan çok problem. Eğer kalırsam 2 ay falan, haftada bir günü kendime ayıracağım ya. Haftada bir gün kendime ayırıp gezeceğim. Miko diye bir hayvan gördük şimdi ama onu araştıracağım internetten ne olduğunu. İnşallah telefon editlememe izin verirse yayınlarız. Baksanıza abi ya, ne güzel ya. Neyse ben geriye döneyim. Çarşı tarafında bir şeyler çeker oradan. Hostele geçerim, şeyimi alırım, eşyalarımı falan. Ondan sonra da çıkarım satışa artık. Nasibimizi kovalayalım. Belli mi olur, belki güzel bir şeyler çıkar. Evet arkadaşlar, burası da Paraty'nin çarşısı. Ya bankaların falan olduğu yerler. Bir cadde.
Şimdi oraya gidiyorum. O taraftan bir market var. Oradan bir şeyler alacağım. Bir tıraş olayım, banyo yapayım, ondan sonra çıkayım. Çünkü yarım saattir 40 dakikadır falan yürüyorum ama yine de acayip terletti bugün. Hava çok sıcak. Aman abi sıcak olsun. Yağmur olmasın da sıcak olsun yani. Heh, bizim turistler geziyor gene. Bunlar Fransa kafilesi. Dün uğramışlardı bizim yanımıza da. Bir de İran kafilesi var burada bu hafta. Bakın ne diyor. Hostel 50 real. Ev 100 real. Yani 6-7 kişilik bir yerde kalacaksan bir ranza 50. Kendine ait bir oda istiyorsan 100 diyor. Pahalı. Ama burası çarşı olduğu için öyledir. Gördüğünüz gibi bizim dayıoğlu burada.
É o pior sol, o sol das 10.
Tem que ver o som.
Evet. Burada benim gördüğüm kadarıyla el işçiliği ürünlere çok önem veriyorlar ve de çok pahalı fiyatlara satılıyor. Rio'da da mesela el işçiliği çok vardı ama bunlar kadar pahalı satılmıyordu. Artı sanat diyorlar sanırım ona. Artı sanat. O ürünler çok güzel satılıyor. Şöyle bizim karşıdaki ormanlara gitmiştik işte biraz önce, onun arka tarafa. Oradan buraya geldik yeniden geri. Şöyle şurada tur jipleri. Safari yaptıkları jipler. Ne diyor orada? Bir parça tur. Bir parça tur olur mu anasını satayım ya. Parçası 50 real diyor. Mayo satıyormuş. Mayo bikini satıyormuş. Parçası 50 real diyor.
Neyse ben şuradan karşıya geçeyim. Oradan sonra alışveriş yapıp hostele geçeceğim dediğim gibi. Saat zaten 10'a geldi hemen hemen. Ben de yavaş yavaş tezgahımı açayım artık. Burası eczane. Buranın eczaneleri böyle aynı market gibi.
Ao final do dia, defina um alarme para começar sua manhã do jeito certo. O Spotify funciona como um app relógio do Google no seu smartphone. E você pode escolher trilha sonora.
Karşıdan gördüğümüz 50 real olan mayolar burada. Şöyle işte. Su altı turları varmış.
Yeah.
Gracias.
Markete az kaldı. Ondan sonrası zaten benim şey açtığım yer. Tezgah açtığım yer. Allah. Bugün fena sıcak var yalnız. Bilmiyorum. Bakalım nasibimizde ne olacak bugün. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere yarın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.